Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda istediğim Rainbow'dan 5 tane geldi. Normalde bu mutasyonu ben bayağıdır bekliyordum. Gerçekten hani istediğim bir mutasyondu. Yavrulardan da hani çıksın ben de damızlık yapayım diye düşünüyordum. Ama tabii ki de bir mutasyondan 5 tane çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Açıkçası bu kadar çok olması hem benim işime geldi hem sizin işinize geldi. Çünkü 3 tanesini yolladık. Hemen ben bir bakayım. Sizlere de göstereyim. Dur bebeğim. Son 2 tane kaldı bunlardan. Birini kendime ayıracağım. Bir tane dişi var. Bakın şu. Yani bunlardan toplam 5 tane geldi. Şimdi mesela hani burada benim dikkat ettiğim şey sadece renkleri, kanat geçişleri değil. Tamamen hani kuşların kanı soyuyla da alakalı bir şey. Bir bakayım hangi anne babanınmış. Dur bebeğim. Bu mesela kendime ayıracağım. Erkek. Biraz erkek sayısını fazla tutacağım ben. Normalde dişi sayısı fazla tutulur. 80. 80 şu arkadakilerden de. Dur kızım. Dur. Kızım oğlum her şeyi diyoruz vallahi onlara. Bu 80 arkadaşlar. Bir de şuna bir bakayım. Bu 80. yavruyu. Buna diğerini taktık doğru. Şimdi bunlar benim bayağıdır istediğim yavrulardı. Şimdi anne babasını da bulacağım kartlardan. Bayağıdır istediğim yavrulardı. Şimdi ben bu yavruları neden istiyorum? Hemen anlatayım. Çünkü bunların vücudunda gövde mor, kanatlar yeşilli ve sarılı, geçişli. Tabii ki de tüyden sonra bunlar değişecek. Ama özel olarak istememin sebebi benim salmada bir tane yavru çıktı. Bu arada bazı durumlarda kardeş eşleşmesi yapıyoruz. Onu da belirteyim. Şimdi hemen bir yakalayayım arkadaşlar. Biraz böyle bir şey olacak gibi ama heh, yakaladık. Evet, bir dişim var burada. Güzel de ısırır. Bakın görüyor musunuz? Gövde mor, kanatlar temiz. Nasıl ısırıyor var ya. Bak, kanatlar temiz değil mi? Gövde mor. Şimdi illa bu standartlara bakarak senden şöyle bir yavru istiyorum demeyin. Şimdi sizin baktığınız standartlar farklı da olabilir. Şimdi burada bir ton yavru var. Buralarda var. Mesela bir tane müşterim sadece siyah kanat istiyor. Yok diyor, ben diyor siyah kanat alacağım. O onu seviyor ya da onunla alakalı bir planı var. Ama bazı müşterim de diyor ki yok ben temiz kanat istiyorum. Şimdi benim burada yavrum ısırma. Bir de laftan anlasan şimdi. Benim burada dikkat ettiğim bir konu var. Bu da 37. Bir bakalım hemen. Kardeşler miymiş, değiller miymiş? Bunu bir salma yapalım. Bakın kartların hepsi burada.
Şimdi sizin bendeki alışverişinizde avantajınız bunlar. Hepsi kayıtlıdır. Şimdi hemen hepsine ben bakacağım zaten. Benim burada düşündüğüm şey şu. Bir tane siyah kanat, bir tane temiz kanat, benzer renk özelliklerine sahip iki tane kuşu eşlemek istiyorum. Altından gelecek kuşları görmem gerekiyor. Soyuna da bir bakacağım tabii ki de. Öyle kafama göre de eşlemiyorum. Tabii bunlar şu an bir 37 bir 80'di. Hemen bir bakalım. Tabii 33 tane yuvalık var. 33 tane yuvalığın hangi birine böyle tek tek bakacaksın? 37, 17. Tabii canım ben biliyorum ya. 37 numara bunların. Yeşil erkek, yani 37 numara dediğim dişi bunların. Yeşil erkek, violet dişi. Çok da güzel. Gövde mor, kanatlar böyle geçişli çıkmış. Çok da güzel bir renk. Şimdi onu erkekle eşleyeceğim. Kardeş değiller. Olsalar da fark etmez. Bazı böyle durumlarda eşleme yapmak durumunda kalıyoruz. Ha pardon ya. Bunları yanlış baktık. Şöyle yapıyoruz. 80 80 neredesin? Heh. Bunların erkek bunların arkadaşlar. Erkek bunların. Gerçekten güzel yavrular vermişler. Ve hiç beklemedim. Ben bunlardan geldiğini bilmiyordum o erkeği. Vallahi hiç kartları topladıktan sonra bakma şansım olmamıştı. Sizinle beraber bakma şansım oldu. En azından iyi oldu böylelikle de. Hiç de beklemediğim bir yavruydu onlardan. Annesi violet, babası da mavi, koyu mavi, siyah kanat. Yani altından gelen yavrunun kalitesine bakın. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Ya işte bunları eşleyince altından ne gelecek? Az çok tahmin ediyorum. Ama net olmadığı için söylemeyeceğim. Muhtemelen ya violetlerden verecekler, temiz kanat violetlerden diye tahmin ediyorum. Çünkü ikisinin de soyunda var temiz kanat violet. Yeşil verebilirler. Siyah kanat, temiz kanat. Çünkü birinin babası temiz kanat, diğerinin zaten kanında siyah kanat var. Temiz kanat ya da siyah kanat verebilirler. Hani böyle değişik kombinasyonlar bu takımdan bekliyorum. Öyle güzel bir takım çıkarmayı düşünüyorum. İnşallah onların da uyumlarını da hani görebiliriz. Rahat bir şekilde güzel uyum sağlarlar. Çünkü ben bazen sadece renklerine de bakmıyorum. Uyum sağlayınca yakıştıklarında yine eşliyorum. Hani kuşları da kırmıyoruz. Sevenleri ayırmıyoruz. Ama tabii uyum sağlarlarsa. Hani mesela örneğin hiç yavru alamadığımız kuşlar var. Onlar Artık onların inisiyatifine bile bakmıyorum ben. Hani bakıyorum, atıyorum. Eğer olursa oluyor. Olmazsa hiçbir erkekle anlaşamadığını görüyorum mesela. Ama bazen bakıyorum, belki diyorum benim elimdeki erkeklerle anlaşamıyordur. Çünkü ona atamayacağım bazı erkekler var. Hangisi mesela örneğin 32 numaranın erkeği. Onu atamam zaten. O onu unutsun. O yüzden bazı şeyleri dediğim gibi es geçebiliyorum. Hani ondan dolayı biraz sayıda azalma oluyor. Şimdi bunlardan toplamda 5 tane çıktı. 3 tanesini verdik. Burada değil. Bunlardan 5 tane çıktı. 3'ünü verdik. Şimdi son bir tanesi kaldı. O da şu. Erkeği değil de dişisini vereceğim arkadaşlar. Çünkü erkek o dişiye lazım. Dişisi de dur be kızım be. Dişisi de birebir aynı güzellikte bir dişi diyebilirim. Aslında şöyle bir kombinasyonla oluşturabilirdik. O tarz yani siyah kanat mesela, dur bakayım. Bu erkek mesela. Şöyle bir siyah kanada şu tarz açık renklerde bir dişi, bu tabi erkek olabilir, şurada arkada dişi var da, dişi oluşturup bir de şuna bir bakalım, bu kiminmiş? Belki hatırlarız, böyle bakıyoruz ama belki hatırlarız. Çünkü çok fazla yavru var. 82. Bu arkadaşlar şuranın 24. Şimdi o tarz bir eşleme yapılabilir. Ne olur? Bunun annesi violet, babası da çok güzel temiz kanat bir mavi. Yani koyu bir mavi. Onun haricinde erkek de şuranın erkeği. Violet. Dediğim gibi annesi violet. Şimdi altlarından gelebilecek kuşları az çok zaten tahmin edebiliyorsunuz. Yine violet ağırlıklı atacaktır. Ve erkeğin kanı yani bence bir tık daha baskın gelebilir dişiye. Çünkü güzel bir kombinasyon olacağını düşünüyorum. Hani böyle altlarından da eğer erkeğinki baskın gelirse çok daha böyle farklı güzel. Hatta şöyle söyleyeyim, o yeşil ağırlıklı kuşlardan bile atabileceğini düşünüyorum. Öyle de bir eşleme olabilir. Hani böyle istediğim kuşlardan güzel yavrular gelmesi ciddi anlamda iyi oluyor. Hani şurada da hiç tahmin etmezsiniz. Bütün öyle spangelin altından sen git kremio gel. Hem de böyle albinoya yakın bir kremio. Çok değişik ara bir renk. Burada da yine aynı şekilde kardeşi, ikisi de aynı geldi mesela. Bunun da mesela yüzü sarı, kanat uçları, kuyruğu sarı, vücudu alacalı bir krem. Çok değişik. Böyle iki tane yavru geldi. Hani ben beklerdim ki lutino gelsin ama gelmedi. Demek ki erkeğin kanındaki annesinin rengi geldi. Onun haricinde şuradan mesela babanın kanı gelmedi. Ağırlıklı olarak parçalılar geldi. Neden? Çünkü baba resesif bir baba. Öyle hani kanını kesinlikle ortaya koyabilecek dişiye karşı, en azından dişinin baskın başak parçalı diyebiliyorum.
Nerede o ya? Bir bakayım ona. Göremedim, yemiyor sanırım. Çekinik mi, başak mı bilmiyorum işte. Parçalı sonuçta, buna her türlü baskın gelir diye düşünüyorum. Mesela o geldi. Yavrular genelde annenin kanından geldiği için bu eşlemede mesela resesif alamadık. Gelir gelmez diye bir şey yok. Yine gelir de bu ağız gelmez, başka ağız gelir. Hani her ağızda öyle o şekilde atmaz. Ondan bahsediyorum. Böylelikle hani dediğim gibi kuşlarımızı en azından istediğimiz mutasyonlardan aldık. Hem bize nasip oldu hem başkalarına nasip oldu. Almak isteyen işte son bir tane öyle dişi kaldı. Başka da kalmadı. Onun haricinde bakın burada benim bir düşüncem var. Hani rainbow çalışılan kuşlardan biliyorsunuz white face'ler. İki tane mesela çok baskın bir mor bir mavi renk geldi. İkisi de çok aşırı derecede koyu renkler. Bunların mesela hani ben bir dişi bir erkek şansa bunları eşleyip ilerleyen günlerde farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Aynı şekilde bakın bir tane açık koyu renk erkek. Bir tane de şöyle gel mesela. Bir tane de şöyle antrasit mor arası bir dişi. İkisi de violet soya dayanan yavrular. Temiz kanat, çok güzel geçişleri var ikisinin de. Bir tane siyah kanat. Hani bunların ikisini eşleyip altlarından cayır cayır violet gelebileceğine inandığım kuşlar diyebilirim. Şimdi sadece violet üzerine değil, turkuaz üzerine de bakıyorum. Onun haricinde mavi üzerine de, koyu renk maviler üzerine de bakıyorum. Örnek verecek olursam burada bir tane takımım var, 30 numara. 30 numaranın bir tane dişisi var arkadaşlar. Nerede o? Heh, şurada, şu altta kaçıyor. Şu an sonu göremezsiniz de. Kuş tamamen böyle mavi turkuaz arası, kanatları tertemiz. Tamamen silik kanat. Çok aşırı derecede bir baskı olduğunu düşünmüyorum kuşun ama gerçekten göz alıyor, güzel bir kuş. Onun ben hani yavrularında ciddi anlamda kaliteyi gördüm. Çok üst vasıf değil ama kaliteyi gördüm. Çok da güzel yavrular verdi. Bakıcılığı da çok güzeldi. Güzel şekilde idare ettiğini düşünüyorum. Hani bu tarz kuşları şu anda yavaş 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 alttan yetiştirip aynı şekilde istediğimiz mutasyonları ve ufak ufak ayırıp yeni sezona kadroyu kurmayı düşünüyorum. Şimdi bana şey diyebilirsiniz, hayda şimdi sezonun başındayız, daha ikinci kuluçkalara başlamadım, sezon sonunu düşürüyorsun diyebilirsiniz. Ama şu andan itibaren ben planlama yapmazsam eğer ayırdığım yavrular üzerinde sezon sonunda benim elim ayağım birbirine girer. O yüzden şimdiden planlarımı yapıyorum diyebilirim. Bakayım başka diyeceğim herhangi bir şey var mı? Yok. Genel olarak bu şekilde öyle çok bir şey yok ama gerçekten oradaki çıkan 5 tane rainbow müthişti benim için. İstediğim rainbow'lardan 5 tane birden çıkması çok çok iyi oldu. Sadece onları mı istiyordum? Hayır. Mesela ben temiz kanatları da istiyordum. Temiz kanadı istememin sebebi de şuydu. Mesela şu an onlar salmada.
Yani temiz kanat sadece violet değil ha. Yani çoğunluk violet de. Bunun mavisi de var, turkuazı da var. Şimdi sadece violet olarak temiz kanadı kafanızda hani kurmayın. Onun pastel rengi de var. Hani açık mavisi de var, koyu mavisi de var. Rainbow ne demek? Renk değiştirir demek. Hani o yüzden şu anki renklerine de çok böyle aldanmamak lazım. Rainbow'ları ayırdık. Temiz kanat istiyordum. Temiz kanatları da neden istiyordum? Ortaya tamamen böyle bir soy çıkartabilmek için. Benim 32 numaranın soyuna ben hastayım. Çok güzel. Renk olarak da çok güzel. Verdiği yavrular olarak da çok güzel. Renk tonu olarak da çok güzel. Hani o yüzden ben bu ayarda kuşları yetiştirmek istiyorum. Yalan yok. Bir de burada bir oğlum var. Benim kendi yavrum. Ben geçen sene bir iki tane yuvalık kartı kaybettim. O bir iki tane yuvalık kartından sonra bunun ve bu ikisinin anne babasını bulamadım. Vallahi bulamadım. Hangisi hangi anne babaya ait bulamadım. O yüzden özel olarak yuvalık kartlarımı saklıyorum. Silmiyorum bile. Yani bir de dosya var. Onu da göstereyim. O da burada. Şöyle bir dosyam var arkadaşlar benim. A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Bunların hepsi sizin için tutuluyor. Görüyorsunuz. Tabii şu an için birçoğu yazılmadı ama yazılanlar da var. Dediğim gibi hani bunlar tamamen sizler için tutuluyor. Tek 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 yazıyorum. Bunlar yazdıklarım. Bir de benim, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada bir bilgisayar var. O bilgisayara da ekstra onları ben işliyorum. Yani hepsi bilgisayar üzerinde de işleniyor. Excel dosyası üzerinde tutuluyor. Hani olur da Allah korusun bir gün sizin kuşunuz kaçtı ve biri tarafından bulundu. Bileziğinden bana eğer dönüş sağlandığı takdirde hangi kuşu kime satmışım bilebiliyorum. İlerleyen günlerde farklı şekilde çalışmalarımız da olacak. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir ve çıkan yavrularımız gerçekten çok çok güzeldi. Umarım onları da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.